Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere üzüleceğiniz insanların korkunç deneylerini anlatacağım. İlk olarak köpek Layka'nın deneyinden başlayalım. Bir köpek vardı arkadaşlar. Galiba bu deney Rusya'da gerçekleşmişti. Köpeği uzaya göndermek istiyorlardı deneme için. Laika işte köpeğin adı. Uzay kıyafeti falan giydirdiler. Uzaya gönderdiler. Laika yanında hiç kimse yok. Hiç kimseyle bağlantı kuramıyor. Tek başına uzay boşluğundaydı arkadaşlar. Yapayalnız tek başınaydı. Sonra dünyaya gelemeden ölmüş. Bunun nedenleri şöyle olarak biliniyor. İki nedeni var. Birincisi Rusyalılar çok sıcaktı. O yüzden öldü dediler. Amerikalılar da 4 günlük havası vardı. Havası bitti. O yüzden gelemedi dediler. Çeşitli çeşitli nedenleri var ve uzaya gönderilen ilk canlı köpek değildi. İlk Layka'ydı ama son olmayacaktı arkadaşlar. Ondan sonra daha bir sürü hayvan gönderdiler. Kediler falan gönderdiler. Ondan sonra insanlara geçtiler ve şimdi sırada adını unuttuğum bir deney var. Bu deneyde bir maymunu insanla yalnız bıraksalardı maymun insan gibi davranır mıydı? Düşünceleri insan gibi olur muydu? Evet, bu deneyi bir bebekle yaptılar. Korkunç deneylerine bebekleri de sokuyorlar arkadaşlar. O zaman anlatayım. Şimdi bir maymun vardı, bir de çocuk vardı, bebek. Adı Tom olsun, sallıyorum. Bu ikisini tek başlarına bir odaya kapattılar. Yıllar yıllarca böyle sürdü. Maymun evet insan gibi davranıyordu. İki ayağının üstünde yürüyordu. Çatal bıçakla bir şeyler yiyip içiyordu. Bu olumlu bir şeydi. Fakat bir durum daha vardı. Tom da maymun gibi davranıyordu. Yürürken kollarını da yere koyuyordu. Öyle yürüyordu. Bir daha annesi bu durumu biraz da olsa düzeltmek için sonra arkadaşlar çocuğunu bu deneyden aldırdı. İyi ki de aldırmış.
Pardon arkadaşlar. <laughs> Üzücü bir şey anlatıyorum. Kapat şu şarkıyı. Yaren. Bu saygısızlık. Tamam. Ve Yaren. Bebek depresyondan öldü arkadaşlar. Gerçekten ne geçti ellerine onu da anlamıyorum. Maymunu insan yapıp ne yapacaktınız ki? Ve maymun da arkadaşlar diğer maymunların arasına uyum sağlayamadı. O da depresyondan öldü. Yani şu an ikisi de yok. Belki müzelerde falan sergiliyorlardır maymunu. Ama bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi bir diğer deney de yine bir bebekle yapıldı arkadaşlar. Bebeğin adına Robert diyelim. Sallıyorum. Şimdi arkadaşlar Robert 2 yaşında ya da ay yok, pardon, yeni doğmuş bir bebekti. Ona böyle çeşitli eşyalar gösteriyorlardı. Maske, sonra beyaz tüylü fare gibi şeyler gösteriyorlardı. Çocuk hepsine gülüyordu. Hiç tepki göstermiyordu korkmuş bir şekilde. Deneyin amacı insanlar en çok neyden korkuyordu bu arada. Sonra ya Allah aşkına bir kapat şunu ya.
O zaman sen benim fotoğrafımı çek ya.
Tamam. Evet arkadaşlar. Sonra <laughs> ne? Ya yani dur ya, güldürüyorsun. Daha sonra bu bebeğe işte öyle eşyalar verdiler. Bebek hepsine güldü. Korku ifadesi göstermedi. Sonra odadan çıktılar ve çocuğun yanına beyaz bir fare koydular arkadaşlar. Bu fareyle çocuk oynuyordu, ona dokunuyordu. Ama çocuğun görmediği bir adam vardı. Gizlenmişti adam. Çocuk fareye dokundukça adam çekiçli bir demire dokunuyordu, vuruyordu. Çocuk bu sesten rahatsız olduğu için artık fareye dokunmayı bırakmıştı. Fare ona yaklaştıkça ağlıyordu arkadaşlar. Ve bunu diğer nesnelerle de yaptılar. Maske, ondan sonra öyle şeylerle de yaptılar. Çocuk beyaz ve tüylü olan her şeyden korkmaya başladı arkadaşlar. Ve o da depresyondan öldü. Yani ne kadar saçma ya. Değil mi? Düşünsenize. Bence o insanlara yapılmalı ya bu deneyler. Evet arkadaşlar. Bu hikayeler Işıl Işık'tan dinlenmiş ve sizlere sunuluyor.
O zaman bir sonraki korku hikayelerine ya da böyle üzücü hikayeler istiyorsanız videoya like atıp abone olun ve görüşürüz arkadaşlar.